Topkapı Sarayı eski müdürü seksen bir yaşındaki Filiz Çağman, memleketi Edirne'de toprağa verildi. Kalp yetmezliği nedeniyle tedavi gördüğü Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yaşamını yitiren Doktor Filiz Çağman için Çamlık Mezarlığı'nda tören düzenlendi. Törene Vali Yardımcısı Yusuf Güler, AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, İYİ Parti Edirne Milletvekili Orhan Çakırlar, Belediye Başkanı Recep Gürkan, İstanbul Kültür ve Turizm Müdürü Coşkun Yılmaz, Ayasofya Müze Müdürü Ayşe Erdoğdu ile tarihçi Murat Bardakçı, Topkapı Sarayı Müzesi eski Başkanı Profesör Doktor Mustafa Sabri Küçükkaşçı ve aile üyeleri katıldı. Çağman, vasiyeti üzerine özel izinle Çamlık Mezarlığı'na defnedildi.
Özür. Yok etmeden.